Abla, Butik Ali kızı istemeye hiç gelemeyecek.
Nasıl?
Nasıl gelemeyecek söyleyeyim. Benimki yarın Suudi Arabistan'a dönüyor. 6 ay yok. Oho, 6 ayda dönecek de kızı isteyecekler de neler neler değişir. Kafalar da değişir, her şey değişir. Sen merak etme.
Aa, pes vallahi Nur'da. Plan yaptın yani.
Yaptım Rukiye abla, nasıl yapmayayım? Kızım küçük yani. Gözünü açtı, Butik Ali'yi gördü. O tek sanıyor. Şöyle bir baksın etrafına, daha ne kısmetler var. Öyle değil mi ama?
Yani.
Nazlı kız.
Efendim?
Mezuniyet balonuz varmış.
Evet evet, beraber gideceğiz inşallah.
Ay ne güzel ya. Kız Nazlı, vallahi sana helal olsun. Okudu. Mezun oluyor. Seneye de güzel bir işe girer. Önün açık vallahi. Tebrik ederim seni.
İnşallah ama o işten önce bir evliliği düşünecek değil mi çocuğum benim?
Ay anneciğim.
Canım. <laughs>
Falan deme Nazlı bak. Niyazi var ya, senle çok ilgili. Rukiye abla kilo vermiş. Para kazanmış. İşi de iyi. Vallahi kaçırma diyeyim ben sana.
Aa Nurten abla.
Ama ama diyorsun da bilemedim yani. Senin hala aklın Ergun'da mı acaba?
Yok canım, ne alakası var? O Ergun'dan ne köy olur ne kasaba, bırak Allah aşkına.
Bak bir fikrim var. Ne yapayım ben biliyor musun? Niyazi ile Ergun'u kıyaslayan bir liste yapayım. Ona göre baksın, karar versin. Ne güzel değil mi ama?
Güzel değil. Ha, ya yapma sen liste falan Nurten abla. Sen niye liste yapıyorsun? Yok mu senin başka işin gücün yok mu? Liste falan yapma. İstemiyorum ben liste yapmanı.
Nazlıcığım çok ayıp. Ay, şey konuşacaktık. Tam ay, elbiselik falan konuşacaktık hep birlikte.
Gidiyorum ben. Siz konuşun benim elbisemi benim yerime.
Tamam canım. Biraz sinirli, sınavları falan var ya. Yorgun tabii.
Çatatoy vay vay. Demek askere gidiyor he sonunda.
Vallahi oldu ya. Gerçi hiç gidesim yok ya. Keyfim yerinde şu yazma işlerinden ya.
Ya ne olacak kuzen ya? Döndüğünde yazarsın işte. Bol bol yazarsın, düşünürsün orada ha. <laughs>
Olabilir. Üf, nasıl bir yere düşeceğim acaba ya? Lan çok heyecanlıyım ya. Nasıl bir yer olacak? Kimler olacak? Ne bileyim. Yani hiç... Acayip ya. Bu denizcilerin gittiği yerler nereler ki?
Ne bileyim ya, bir sürü yer vardır yani. Vardır yani, merak etme.
Bana bak.
He.
Acemilikten sonra bir de şey düşüyor muyum? Savaş gemisine. Of! Acayip merak ediyorum.
Oo.
Savaş gemisi ya.
Heyecanlısın bayağı ya. Ya heyecanlısın da keşke böyle aşık olup gitseydin askere diyorum ya. He?
Hayda, annemleşme abicim hadi ya.
Ya yok öyle deme kuzen, vallahi öyle deme ya. Yani aşık olduğun zaman böyle askerlik çabuk bitiyor yani.
Onu özlüyorum. Yani mesela ben Maviş'imi hep özledim. Ona hep mektuplar yazdım. O bana cevaplar yolladı. Hep onu düşündüm. Güzel zamanları düşündüm, düşündüm, düşündüm. Ve askerlik bitti yani. Hemen şipşak, fertig. <laughs>
Aman neyse, yok ki kimse böyle.
Nasıl ya? Kuzen şu neydi Susmuş'un kızı vardı ya, Kader, Kader. O vardı, o nerede?
Arayıp sormuyor.
Ya tamam ya, boş ver, boş ver. Ya boş ver sen. Aa tamam, sen çok tembel adamsın ha. Vallahi billahi çok tembelsin. Eniştemin dediği gibisin yani. Ben sana sonra üzülüyorsun işte böyle.
Höfleyip durma, çakacağım elimin tersiyle ya. Höf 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 höf.
Tembelsin, kabul et.
Konuşma.
Allah Allah ya. Aramıyor, sormuyor. Sen arayacaksın kardeşim, sen arayacaksın. Onun aramasını bekleme sen.
Sus.
Ne demek ama ya?
Sus, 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 sus.
Seni düşünüyorum. Tamam sustum. Şey diyeceğim ya, sen bu perşembe günü mü gidiyordun ha? Hadi ya. Hay Allah. Ya susmuş da çağırdı herkesi, kahveye çağırmış.
Neden?
Ne bileyim, herhalde konuşma yapacak, konuşacak.
Şaka yapıyorsun.
Ya.
Susmuş, o kadar sustu, benim askere gideceğim günü mü buldu?
Herhalde galiba konuşacak.
Nasıl ya? Ben gitmiyorum askere falan.
Nasıl gitmiyorum ya? Alır.
Gitmiyorum, susmuş, susmuş konuşacak, ben askere mi gideceğim?
Allah Allah, alır mı öyle şey? Ben sana ya.
Yıllardır beklemişim ben susmuşun konuşmasını da.
Hayır işte yok.
Benim askere gittiğim günün akşamı da susmuş konuşacak da ben de askere gideceğim.
Gidiyorsun, gidiyorsun işte askere. Gidiyorsun işte. Gidiyorsun işte askere. Gidiyorsun işte askere. Ya alır mı öyle şey?
Ya git. Aha.
Alır mı öyle şey?
Aha.
Aa!
Bana.
Ya, gel bak.
Nazlı,
Efendim Niyazi.
bir dakika konuşabilir miyiz?
Olur, konuşalım.
Şu mezuniyet balosu. Beraber gittiğin kimse yokmuş galiba.
Yok. Annem, babam, kardeşim, abim, ya bütün sülale dışında kimse yok, evet.
Yok öyle demiyorum yani kavalyen olarak demek istedim.
Yok Niyazi.
İstersen ben gelebilirim. Yani eşlik etmek için. Ne bileyim dans müziği falan çalarsa.
Yani istiyorsan gelebilirsin tabii çünkü zaten çok kalabalık olacak ama benim dans edecek falan halim yok.
Dans mas lafın gelişi. Ben yani yalnız kalmanı istemem orada. O yüzden.
Anladım, sağ ol, görüşürüz hadi. <clears throat>
Senin yanında olmak bana yeter. Senin yanında olmak yeter bana.
Lan halaybaşı. Gel gel gel. Kendi kendine konuşma lan. Deli derler.
Oo, çizik plak Ergun Bey de teşrif etmişler.
Aa, teşrif ettim ya. Bana bak, uygunsan bir tur döveyim diyorum ha. Ne konuşuyordun lan Ahmet'in yanında ileri geri?
Yalan mı? Yalan mı?
Ha?
Yalan mıydı yani?
Yalan lan, yalan.
Ya neyse ya benim işim gücüm var zaten burada kalamayacağım.
Ne işin var lan?
Mezuniyet balosuna hazırlanmam lazım.
Hangi mezuniyet balosu?
Nazlı'nın mezuniyet balosu. Kavalyesiyim de.
Efendim?
Kavalyesiyim. Teklif ettim, kabul etti. O yüzden müsaadenle Ergun. Gidip üstüme başıma böyle güzel şık bir şeyler alayım. Hadi canım sen de dükkanına. Hadi canım boş bırakma.
Ne diyor bu halay başı ya? Teklif ettim kabul etti neymiş ya? Teklif ettim kabul etti. Naz, Naz bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ne var Ergun abi?
Sen sadece mutsuz ve üzgünken çikolata yersin. Sen niye çikolata aldın şimdi? Bu ne kadar çikolata ya? Bu kadar mutsuzsun sen ya. Ne oluyor ya?
Benim ruh halim seni çok mu ilgilendiriyor Ergun abi? Ha? Çok mu umurunda?
İlgilendiriyor ya. Umurumda tabii canım. Umurumda tabii ya.
Umurunda.
Evet umurumda.
O zaman niye beni aldattın? Niye hayatımı mahvettin o zaman madem umurunda?
Ya kurban olduğum Nazlıcan'ı. Sen şimdi bırak onu bunu da. Bu halay başı Dombili bana diyor ki yok mezuniyet balosu var da teklif ettim kabul etti de ben onun kavalyesi olacağım falan filan diyor. Saçmalıyor ileri geri konuşuyor, bu doğru değil değil mi? Ha? Doğru değil değil mi Nazlıcan'ım?
Doğru. Doğru. Yani doğru benim kabaye mi olacak Niyazi? Ne var, bir mahsuru mu var? Ha? Bir sakıncası mı var Ergun abi? Çekilir misin?
Sensiz bu kalp atmaz ki bilmezsin. Bir sağa bir sola savrulur. Hayalinin içinde bir yerde. Ararken kendini kaybolur. Altı üstü bir aşk bu, yanı başında sevda. Serpilen bir damla su kalbimin ortasına. Bile bile sevdiysem sonunu görmez olsun. Seni gören bu gözler kurumasın yaş olsun. Yanarım, acırım sensiz zamana. Çözemem bu düğümü, yazık bu aşka. Yanarım, acırım sensiz zamana. Çözemem bu düğümü, yazıklar bana.